Selamlar herkese arkadaşlar. Ee, bugün dün aldığım bir işlemden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda e, şu an süreçte neredeyim, ne yaşıyorum biraz ondan bahsetmek istiyorum. Şu an neredeyim? Ee, bir süre <clears throat> önceki videoda bahsettiğim gibi e, ardı arkası kesilmez revenge trade'lerden ve negatif sonuçlardan sonra işlem almayı bırakmıştım yaklaşık bir iki iki buçuk hafta, üç haftaya yakın bir süreç e, süre boyunca hiç e, ne TradingView'e baktım, ne bilgisayarımı açtığımda işlem almak için bakmadım, piyasaları takip etmedim vesaire. Sonra tekrardan döndüm. Bir iki işlemden sonra e, bu da üçüncü işlemim. E, diğer iki işlemin videosu da gelecek ama onlar ikisi aynı, çünkü arka arkaya alınan işlemler olduğu için aynı gün değil bu arada. E, Salı, çarşamba ve bu da cuma günü alınan bir işlem. E, onların o işlemler farklı bir videoda gelecek. Ya daha önce yap-, aldığım işlemler olmasına rağmen ikiye ayırmak istedim. E, ve şu anda üçte üçle gidiyorum. O yüzden e, durumlar görece pozitif. <coughs> Daha önce iki defa, pardon bu arada. Daha önce iki defa stratejimi değiştirdiğimden bahsetmiştim. Şu an e, tekrardan e, confirmation bazlı e, tamamıyla kendimin oluşturduğu, kendi kendime oluşturduğum bir strateji izliyorum. Ve e, bunun yanında birkaç şeye dikkat ediyorum. E, ve bu şekilde üçte üç oldu. Yani üçte üç, beşte üç, zart surt diye saymak pek sağlıklı değil aslında ama yine de e, işler olumlu gidince insan söylemek istiyor. E, stratejinin yanında diğer şeyler olarak bahsettiğim durumlarsa e, kesinlikle psikoloji, e, overtrade etmemek, her gün her saat chart'ın açık olmasına, işlem almana, trade etmene, o nasılmış, altın ne yapmış, zart surt yapmış gibi e, bakmana gerek yok. Yani herkesin söylediği gibi e, bu iş biraz, her iş öyle ama bu iş de dahil olmak üzere sabır işi ve gün içerisinde devamlı olarak chart takip ettiğinde gerçekten en güvendiğin zaman işleme girmen gerekiyor. Chart'ı açtın, on dakika takip ettin, okey ne olmuş falan filan, zınk işleme gireyim. Ve o an pozitif sonuç alabilirsin, T P alabilirsin ama uzun vadede bence kesinlikle karlı olmanın imkanı yok. O yüzden e, gerçekten biraz da kafa yapımı değiştirdim diyebilirim. Samimi anlamda söylüyorum. Çünkü bir noktadan sonra sürekli, sürekli revenge trade'e, sürekli revenge'e kalıyordu işim. Negatif alıyorum, sonra bir tane daha yapıyorum, ardından lan long gittiyse bu sefer short gider falan. İşi çocuk oyuncağına döndürmenin bir işi yok. Ee, bir anlamı yok.
Ee, o yüzden bu işe bir business gibi, gerçek bir iş gibi ee, yaklaşmak gerekiyor. Zınk gitti. Umarım gelir. Gerçek bir iş gibi yaklaşmak gerekiyor. Ee, o yüzden biraz kafa yapımı değiştirdiğimi e, ifade edebilirim açık bir şekilde. Hop. Evet. Ee, onun dışında e, ve yine bu sebeple de e, biraz daha olaylara farklı bakmaya başladım. Yeni strateji, e, daha farklı bir psikolojik bakış açısı. Her gün trade etmenin tırnak içerisinde yanlış bir şey olduğunu sürekli ve parayı kovalamamak da önemli burada. Sürekli T P alacağım, sürekli yapacağım, işte kralım, şuyum buyum demeden, parayı da kova- kovalamadan sakin bir şekilde gerçekten doğru pozisyonları e, kovalamak ve girmek diyebilirim. Negatif sonuç aldıysan o gün hemen bilgisayarı kapatmak, e, yapacak yeni bir şeyler bulmak. Kişinin e, hobisinin olması da bayağı önemli burada. Yani çünkü burayla kafayı bozmaman gerekiyor. Kaldı ki ben zaten şu anda e, sekiz beş çalışıyorum. Yani dokuz altı diyelim daha doğrusu. Hatta dokuz altı buçuk. dokuz buçuk altı buçuk gibi. Her neyse. E, oradan gelip bu işle uğraşıyorum aslına bakılırsa. Uzun biz yani en azından bir süredir. O yüzden farklı odağınızı dağıtabileceğiniz farklı şeylerin de olması gerekiyor günün sonunda diye düşünmekteyim yani. Yoksa kafayı bozduğunuz an, mesela geçtiğimiz yaz yine öyleydi. Yine aynı dönemi ikidir üçtür dönüp dönüp yaşıyorum. Ee, işlerin iyiye gittiği sırada işler tam iyiye gidiyor gibi gözüküyor. Bu sefer iyiye gitmesine alışıyorsunuz. Ve bundan hemen sonra arka arkaya aldığınız iki, üç belki de e, dört negatif işlemde, dört stopta ne yapıyorsunuz? Lan iyiydim, güzeldim, ne oluyor diyerekten alışık olmadığınız için ve durmayı, beklemeyi, kaybetmeyi bilmediğiniz için de, bilmediğimiz diyeyim ya da e, hemen revenge trade. Arkasından hemen. Lan bu böyleyse şimdi de böyle olur falan. Çok hızlı bir analiz, hemen yapıştır, tamam. Ya burada işte parayı kovalamış oluyorsun. Acele etmiş oluyorsun. Yani acele işe şeytan karışır. <laughs> Yani bir noktada doğru olduğunu düşünüyorum. Neyse, çok da kafa ütülemeden ki paylaşmak istedim bunu da.
Ee, şimdilik fena değil. Ee, tam olarak stratejimi de ya onu da arada söylemiş olayım. Ee, yüzde yüz de <coughs> şu anda paylaşmak istemiyorum. Çünkü amatör olarak da bu işle ilgilenen bir insanım. Ee, işler daha iyi gidiyor, daha da iyi gidecek. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Ama burada e, ekstra da yanlış bir şey söyleyip farklı yerlere gitsin istemiyorum konu. Ee, o yüzden şimdilik daha böyle aslında örneklemeler de vererekten ama direkt olarak da stratejiyi de paylaşmadan ee, bir işlemde gösteri aldığım işlemi de paylaşıyor olacağım herkesle. Çok hızlı geçelim. Ee, burada ilk önce ya, dört saatlik ve günlük bias'a ba- e, baktım. Bir kere bias'ın burada e, Euro dolar paritesinin aşağıya doğru gittiğini gördükten sonra on beş dakikada şöyle bir destek direnç zon söz konusu. Bu zonda bir retest var. Retest nerede var? Özellikle şurada var. Özellikle şurada var. Yani şöyle söyleyeyim. yirmi dokuz otuz bir iki gün içerisinde direkt aynı noktadan Asya şurada lik alıyor. Birazdan göstereceğim. Liki alıp tamamıyla aynı noktaya retest atıp sonrasında aşağı yönlenmeye başlıyor. Şurada da bak onu çizmemişim. Bir F V G'miz var gibi mesela. Burası bu arada haberdi. Haberden sonra tekrardan içeriği doldurdu. Retest yaptı ve e, günlük ve aynı yani da, dört H'ta da aynı şekilde göster gösteriyordu. E, günlük demeyeyim de daha higher time frame, daha yüksek zaman dilimli e, frame'ine göre de e, yönlenmesine göre de devam etti. Ben de zaten e, o continuation'dan faydalanmaya çalıştım. Burada bu bir. İkincisi <clears throat> şuradaki şeyi de söylemiş olduk. Hatta biraz karışık olacak ama şunu da yazalım. Belki görünsün diye şöyle kırmızı yazarsak. Şuradaki F V G'yi dolduruşu da ve tekrardan yönlenişi de bizim için önemliydi. İki, ee, Asya'ya kendi high'ını alıyor. Çok küçük bir detay ama bakın burada kendi high'ını alıyor. Değil mi? Güzel. İki. Daha sonrasında aşağıda Biraz daha yaklaştıralım. Daha sonrasında aşağıda tekrardan bir lik noktası görüyoruz. Ki şuradan bahsediyorum. Şu noktadan bahsediyorum. Aman. Gibi. Ben nerede girdim? Tam Londra seansında girdim. Tam yukarıda. Aslında tam şurada değil de ben şurada girdim pozisyona. Yani şunu yapsam doğru olur mu? Olur. Neden olmasın? Ben şöyle şurada girdim abi. Gibi. Neden burada girdim? Hemen açıklayayım. Çünkü daha öncesinde bak şuradaki low'u almış Londra seansı ve yukarı doğru bir yönlenme yapıyordu. Tam şurada girdim ve yukarı doğru yönlenmede ne görüyoruz biz? Şurada bir I F V G var değil mi? Şöyle paşalar gibi bir I F V G'miz var. Şunun bir rengini değiştirelim baba. Turuncu yapalım. İçinde siktir et için bir şey yapmayalım. Burada bir I F V G var. Çekiyoruz da görünüyor mu? Ses çıkıyor mu? Tamam. Güzel. Hemen döndüm. Buradaki yaklaştırıyorum. Ya biraz da karışık da neyse. Şurada bir I F V G var bak. Doldurmuş içeriği. Az önce bias'ımız aşağı yönlü. Daha önce lik aldı. Ben de daha önce ee, likin, alınan likin biraz daha Asya, alınan Asya likinin biraz daha üzerine stop koydum. Aslında mantıkta bu. Şuraya koydum. Ya az önce taşıdığım için tam olarak geç doğru olmayabilirdi. Aslında şöyle bile yapabilirdim. Açık konuşacağım. Ama orada tabii ki R R düşüyordu. Veya bu arada bire bir bir, bire sıfır üç, bire bir sıfır üç bir e, R R vardı. Yani müthiş iyi bir R R değil. E, ama olsun. Biraz da R R'dan dolayı böyle yaptım. Yani mesela şunu şöyle de yapabilirdim ama işte sıfır yetmişe iniyor. O yüzden ben direkt e, bir önceki Asya high'ını aldım. Ne yapabilirdi fiyat? Beni patlatabilir miydi? Neden olmasın? Şöyle onu da göstereyim. Fiyat şurada I F V G'yi doldurur. Tekrardan geri gelir diye düşünüyordum. Biraz daha çıktı. Şuradan tekrardan bir high alıp, pardon lik alıp tekrar yoluna şu şekilde devam edebilirdi. Ee, ama şu senden kurtulmam lazım. Onu yapmadı. Ya alsa bile çok minik bir şey bırakmıştım. Yani minik bir nüans bırakmıştım. Belki şöyle yapmak falan daha sağlıklı olabilir. Yani açık konuşuyorum. Ee, ama ben biraz daha riske girerek e, alınan, daha önce alınan, birkaç saat önce alınan Asya high ile arasında çok küçük bir mesafe bıraktım. Her neyse. Sonrasında zaten e, bir F V G, bir tane de e, I F V G dolduran e, zaten günlük bias'ta da e, bir aşağı yönlenme vardı. Herhangi bir haber falan yok burada. Biraz da da Ee, şansımız da yaver gitti hız bakımından. Çünkü burada biraz da konsolide olabilirdi yani. Ee, o da sıkıntı yoktu ama gördüğünüz gibi ya sanki haber varmış gibi çok hızlı bir ivmelenme ile bana, ben bu arada on beş dakikalık e, time frame'de genel olarak işlem alıyorum. Yani günlük ve dört saate bakıp on beş dakikada alıyorum. Ya aslında o kadar da kısa değil tabii ki. Yine belki burada bir iki saat, iki buçuk saat söz konusu ama yani zaten <coughs> işimiz beklemek e, ve sabırla, sükunetle aksiyon almak. E, ama yani on saat beklediğim işlemler de oluyor. E, birçok kişinin de eminim de vardır. E, ama görece hızlı bile diyebiliriz. Ve daha sonrasında yönlenme geldi ve benim de e, T P'm olmuş oldu. Biraz da şurada yazdıklarımdan bahsedersem oralara da inmedim. Bias'tan bahsettik. Direnç, dirençteki retest'ten bahsettim zaten. Asya'dan da bahsettim. Buraya bir de şey çizmiştim. Premium. Ee, burada büyük ölçekte baktığımız zaman hemen geldim. Şöyle baktığımız zaman şurada bir e, aslına bakılırsa higher high ve e, lower low oluşuyor. E, bunlar içerisinde de hemen seni kapatalım. Yeni bir tane getirelim. Değil. Yeni bir tane getiriyoruz. Şuradan burası gözüküyordur umarım. Hemen bir Fibonacci çiziyoruz. Premium discount. Fiyat zaten benim premium bölgeme doğru gittiği için, geldiği için e, tam ortasında girdim. Dediğim gibi yukarısı burası, e, lower low burası, gördüğümüz yer, lower high burası. Aşağı doğru bir yönlenme var. Fibonacci'yi çizdim. Tam orta noktasında, orta noktasının biraz daha yukarısında, bak şuradan girmişim işleme. Lan fare de gözüküyor da. İşleme şuradan giriyorum. Ama biraz daha aşağısında benim Fibonacci e, sıfır buçuk noktam kalıyor. Tam orta noktam, yüzde elli noktam kalıyor. sıfır buçuk dediğim. Biraz daha yukarısında giriyorum. Aslında işleme giriş yerimde e, tam Fibonacci. Yani işleme giriş yerim Fibonacci'nin tam ortası yüzde elli. Yani e, premium discount noktası oluyor. Ya zaten yukarı doğru çıkıyor. Şu bölgeden alım yapmak istiyorum. Daha yani daha yukarıdan da girebilirdim ama riske atmak istemedim. Belki I F V G'yi hemen doldurup aşağıya doğru inecekti. O yüzden e, bire bir, bire bir sıfır üç çok iyi bir ara oranı değil. Ama güvendiğim için de e, işlemi aldım diyebilirim. E, o yüzden premium'dan giriş şeklinde de yazdım. Yani aslında stop ve entry e, bu mantığa göre yapılmış. E, yaptım diyebilirim. Öyle o şekilde gençler. Çıkıyor muydu? Güzel. Bir sıkıntı yok. Herkesi öpüyorum. İyi akşamlar diliyorum.